Ne oldu kız? Ne haber Ozan Su?
Vallahi. Sıkıcı bir gün sonunda en azından bir atraksiyon yapmaya çalışıyoruz.
Daha az sıkıcı bir hale getirmeye çalışıyoruz.
Tiyatro, sinema hiçbir şey bulamadık. Sinema bulduk gerçi ama çok da bakacağız.
İşte öyle bir şey. Ya bu ne ışığı yanmıyor az önce yanıyor bunu.
Kimin ışığı yanmıyor?
Yanıyordu.
Sen yakmayı bilmiyorsun çünkü.
Ay ne kadar güzel.
Heh.
Kulakları kepçe olan insanlara buradan soruyorum.
Heh.
Siz de saçlarınızı toplayınca tüm insanlar kulaklarınıza bakıyormuş gibi geliyor mu?
Hayır, gelmiyor.
Sen kepçe değilsin, nereden bileceksin?
Kimle konuşuyorsun o zaman şu an?
YouTube'daki insanlar.
Cevap veremezler, birinin cevap vermesi lazım.
Bilemezsin, bilemezsin Ozan Su.
Heh.
Şimdi biz Ikea'ya gidiyoruz. Ama Ikea'dan bir şey almak için gitmiyoruz. Çok karanlık ya.
Yalan.
Niye yanmıyor?
Yalan. Yalan.
Vallahi bir şey almak için gitmiyoruz.
Yalan.
Yemek yeriz diye düşündük. Bir de yılbaşının için neler geliyor onu merak ediyorum.
He. Diyor ki kısacası gel senin karnını doyurayım ama İKEA'dan da 1, 2, 3, 5 bir şey yapacağım diyor.
Emin değilim.
Ben ya bak.
Gereksiz harcama yapmak istemiyorum.
Ben seni tanıyorum. Bana yalan söyleme.
Çünkü İzmir'e gidebilme ihtimalim var.
He, ne alaka İKEA'yla?
Para harcarsam İzmir'de harcayamam.
He?
Çünkü daha maaş gününde daha o zaman maaş günü var.
He?
<laughs> O yüzden.
<laughs>
Yani öyle.
Dayım sen bana yol verirsin.
Kulak olayını çok merak ediyorum ama ya.
Neyi?
Gerçekten çok merak ediyorum. Kepçe kulaklı insanlara bunu soracağım. Onlar da böyle mi hissediyor? Ya da kepçe kulaklı olmayan insanlar, size soruyorum. Direkt bizim kulaklarımıza mı bakıyorsunuz?
Şimdi bak, Yüzüklerin Efendisi'ndeki Galadriel'i düşün. Dizideki değil ama filmdeki Galadriel'i düşün.
Hı. Ama onunki
Frodo ile konuşuyor. Frodo yüzüne bakıyor.
şöyle.
Frodo'ya çok güzel bir şey tavsiye ediyor.
Evet.
Frodo geliyor yüzüğü ona vermek istiyor. Alabilirsin diyor.
Hı.
Bir kepçelere bakıyor, vazgeçiyor. Ya öyle olmuyor şey.
Ama onun kepçesi şöyle uzun kepçe.
Galadriel'in.
Evet.
Galadriel çanak anten gibi. Hani
Şöyle şey. Ama o elf. Ben elfle aynı mıyım?
sen de elf prensessin.
Elflerin hepsi. <laughs> Elflerin hepsi kepçe kulaklı.
Hah.
İnsanların hepsi kepçe kulaklı değil ki. Neyse. Çok fazla kepçe dedim.
Diyordum geçen.
Biz gidiyoruz şimdi, görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
Ben bu yatağı isterim. Ozan su, Ozan su. Bir şey söyleyeyim mi? Küçükken böyle bir odam olsun çok isterdim. Sen?
Ben böyle bir odam olsaydı büyük ihtimal şu an öldürmüştüm kendimi.
Neden?
Sonsuzluğu vaat ediyormuş gibi her şey var yani.
Ne güzel işte.
Bir sürü ilham veriyor ama hayatın gerçekleriyle karşılaştığın zaman hiçbirini elde edemeyince intihar edersin.
Belki niye astronot olurdun?
Kim astronot oldu?
Sen.
Bu odaya sahip 19 milyon tane çocuk var. Hangisi astronot oldu?
Bu odaya sahip.
Ikea'ya gelmek bir hastalık bence. Ben mesela buradaki her şeye sahip olmak istiyorum gibi geliyor.
Evet.
Mesela gördüğüm 10 tane şey var, mutfak. 8'i benim olsun istedim. <laughs> Valla. 8 ama mesela bir tane evim değil, 8 evim olmasını istedim o anda. Çok saçma. İşte sofrayı severim. Burada yer varmış. Burada yer olduğunu bilmiyordum.
O iyi oldu.
Ben bununla şimdi içecek alacağım. Ne içsem acaba? Neden bugün mutsuz bir yemek yiyicisisin Ozan kuşları?
Çünkü ne sorduysam yok dediler. Her şey bitmiş dediler. Neymiş bugün pazarmış. Akşamın bilmem kaç saati olmuş. Dükkanı kapatacaklarmış da falanmış da filanmış da. Bana yok diyorlar kısacası.
Kimse öyle bir şey söylemedi değil mi? Dişim çok ağrıyor ya.
Ya Allah seni çarpar böyle. Allah var vallahi.
Üzülüyorsun diyorum. 20'lik diş ağrısı çekiyorum. Ama 3 ayda bir.
Hı?
3 ayda bir çekiyorum bunu. Mesela bu 20'lik diş ağrısını sürekli çeksem çektiririm.
Tabii canım hiç uğraşmazsın.
Ama 3 ayda bir çektiğim için diyorum ki 3 ayda bir çekiyorum zaten deyip çektirmiyorum. Bu sonsuza kadar devam edecek gibi geliyor bana.
Benim bitti.
Ağrımıyor mu artık? Benim niye ağrıyor? Ay. Kaymışız. Bu yeni
Yaklaşık 2 sene falan sürdü benim de.
bu şekil, bu şey.
Dediğin gibi 2-3 aydır böyle şişiyordu, artıyordu. Sonra yer yaptı, oturdu oraya, bitti.
Benim de geçecek demek.
Şu alarmı kapatayım.
Aa, evet. Şimdi 8'e alarm kurmak. Bu kadar yemek yerken nasıl zayıflayacağım acaba?
Tamam. Aşağı bakacağız değil mi?
Asıl zaten aşağıda şeyler var. Bunlar büyük eşyalar. Buradakilerden bir şey almayacağız ki zaten.
Doğru.
Al 2 tane.
Ya yok be.
Çok var ya bende.
Tavuk al o zaman.
Aa, çok elleri kirlenmiş. Ben geçen 1 kilo kanat yedik o zaman.
1,5 kilo.
1,5 kilo muydu o kanat?
Evet.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hayvan gibi yedik yani.
Ya 1,5 kilo kanatta bir şey yok ki. Adam tek başına 3 kilo, 3,5 kilo, 4 kilo yakın et yiyor ya. Et, et. Hiç affetmiyor.
Ama mesela şimdi biz onu yağda yaptığımız için yeteri kadar protein ve yeteri kadar güzel beslenemedik.
Ha. E tamam mangal yok işte, mangal yapak.
Aynen. Mangal yapabilseydik yeterli protein almış olurdum.
Az önce ne oldu biliyor musun içeride?
Ha.
Bir tane gardırobun içine bakıyordum.
Evet.
Normal işte çekmecelerine falan bakıyorum. Bir tane kadın geldi. Yaşlı bir kadındı. Yanında da iki kız vardı galiba. Şık diye.
Oğlum bozuk lan bu. Sonra bana diyor ki hijyenden dolayıdır.
Aa.
Ne hijyeni ya?
Aynen. Diğeri de bozuksa şikayet ederiz. Bakın Ikea'dan bozuk mayonez çıktı. Şahidim var.
Allah'tan canlı yayında canlı anlık yaptık yani.
Aynen. Aynen. Şey diyecektim. Yani bakıyordum içine, tamam mı? Sonra kadının biri geldi. Bakın işte ben böyle istiyorum dedi. Zorla benim oradan gitmem için elinden geleni yaptı. Ve ben bırakıp gittim.
Allah Allah.
Kızın yüzüne baktım sonra giderken. Ya böyle bir şey olabilir mi? Çok komik değil mi? Bak böyle istiyorum falan diyor. Geldi yanıma şeyleri, çekmecelere falan bakıyor.
Teyzeciğim ha. Hani ben de istiyorum diyemedim be.
<laughs> Ben de izin versene be kadın, ben bakayım yani. Saçma. Bazen belirli bir yaş üstü gerçekten sıkıntılı oluyor ya. Herkes değil. Ama
60 yaşına geleni huzur evine kapatacaksın artık.
ya abartma da.
Bitti. Bana ne?
Yani bilmiyorum, bence bu yaşı büyük, yaşlılık demeyeyim de yaşı büyük olan insan özgüveni diye bir şey var. Her şeyi yapabileceğini zanneden bir kitle var bak. Bu otobüslerde de metrolarda da hepsinde aynı yani.
Yaşlar ilerliyor. Herkesin saygı duyulacağı düşünüyor yani.
Neden ama ben hani tabii ki saygı duyacağım bir nokta vardır. Gerçekten hastadır, ne bileyim gerçekten yorgun olduğunu görürsün, ona saygı duyarsın, ona göre davranırsın. Ama ben neden herkese saygı duymak zorundayım ki?
Çünkü dünyada yaşıyorsun.
Ha.
Saygı duymak zorundasın. Sevme. Nefret et. Hatta karşı çık.
Saygı duymuyorum diye gidip onu dövmüyorum. Saygı duymamak şu yani, hani onun istediklerini yapmak zorunda değilim, anladın mı?
Tamam. Yapma sen be.
Geçen Marmaray'dan oturdum. Kadın gözümüzün içine bakıyor.
Ne ya?
Kadın oturuyor. Oturmayan arkadaşı için yer istiyor resmen. Sen kalk o otursun o zaman.
Ha.
Neyse, sinirli bir gün. Şimdi aşağı gideceğiz. Aşağıda galiba yılbaşı şeyleri geldi. Ben internetten gördüm. Belki güzel şeyler bulursak bakarız. Ikea'dan çıktık. Şimdi gidiyoruz. Tuzla'da sinemaya gideceğiz. Bütün gün evde oturup son böyle gece olunca her şeyi bir yere sıkıştırmak dediğinde de biz yani.
Evet.
Bence daha iyisimiz yok. Işık ne kadar güzelmiş. Şimdi gidiyoruz. Yarım saatte yetişmemiz gerekiyor. Hiçbir şey almadık. Sadece yemek yedik. Yılbaşı süslerine ve ağaçlarına baktık. Süs olarak şöyle ahım şahım bir şey yok bu arada, aksesuar olarak falan. Ama yılbaşı ağacı beğendik. Ya 3 metre ya 2.10 falan. 2.10 daha iyiydi sanki diye düşünüyorum. Ya internetten almak da mantıklı.
İnternetten ucuz. İnternette gösterilen görsellerden daha dolgun yani en azından.
Ha, internetten daha mı ucuz? Buradan çıkışmış. Ha evet, işte ben zaten ondan korkuyorum. Mesela alırsın internetten, Trendyol'dan falan. Daha ucuzunu da bulursun ama o kadar yoğun olmuyorlar. Böyle çıplak gibi oluyor ağaç. Ben onu sevmiyorum.
Şimdi burada 210 santimi 2 liraydı.
Hı hı.
3 metresi de 3 liraydı. Ama ağaçlar çok çok dolgun yani hani bildiğin ağaç basmışlar böyle içine.
Aynen. Güzeldi. Bir de onu süslediğini düşün.
Tabii.
Geçen sene biz ağaç aldık. Ama ağacımız Biraz minik.
1,5 metre miydi bizimkisi?
<laughs> 1,5 falan. 1,5'tan daha az ya.
Ya yok ya 1,5 diye 1,80 işte. Ya benim boyumdan diye benim boyumdan biraz daha az.
Ya o zaman 1,5'tu ama biraz cılız bir ağaçtı. Ya süsleyince yine güzel olmuştu bu arada.
Evet, son sahneye getirmiştik ama onu.
Ama son saniye getirdiğimiz için böyle çok da hani nereden süs buluyorsak oradan falan almıştık. Şimdi bu sene böyle daha hevesliyiz. <laughs> Daha tatlı bir şey yapalım dedik.
Evin tavanı şey olsa gerçekten 3 metrelik güzel olur.
Evet.
Ama bir 20 santimle kaçırıyoruz gibi duruyor.
Aynen. Eve gidince bir bakarız. 3 metre zaten büyük gelirse anlamı yok yani.
Ama 3 metre çok güzel ya.
Çok güzel evet. Ya bilmiyorum, bakarız eve gidince ölçeriz biçeriz. Belki de 3 metre alırız, bilmiyorum. Şimdi Tuzla'ya gidiyoruz dediğim gibi. Ay çok soğuk, soğuk gibi. Rüzgar var.
Solunda rüzgar olmasa iyi hava. Şimdi içeriden araba geliyor, dikkat et.
Aynen. Hangi filme gidecektik biz?
Ne bileyim ben ya. Gelin damat filmi yine işte.
Ha, gelin bir şey. Gelin takımı.
Mehmet Günsür oynuyor.
Gelin, zaten Mehmet Günsür oynuyor diye gidiyoruz galiba.
Kim var?
Emin değilim ama.
Ne Şahin Kaya'ydı ya.
Nilperi Şahin.
Nilperi oynuyor. Ya onlar oynuyor işte. Diğerlerinin isimlerini hatırlamıyorum şu an.
O kadının da bir tane olayı vardı biliyor musun?
Kimin?
O anlatırım çıkınca. Bayağı insanlar eleştiriyor falan onu.
Eleştirsinler. Herkes eleştiriyorlar.
Yani doğru. Neyse. O zaman biz gidiyoruz. Görüşürüz. Ay şimdi aldık gibi. Sinemaya geldik.
Aynen. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Buyurun buradan geçebilirsiniz.
Salonu burada.
Salon bir hemen solda.
Buradaymış. Tamam bir sinemaya geç kaldık. Filmden çıktık. Film güzeldi. Yani beklediğimden daha güzeldi aslında. Komikti bayağı. Bazı esprileri aşırı komikti hatta. Bu kadarını beklemiyordum Ozan. Ozan bile kahkaha atarak güldü. Bence eğlenceli güzel bir film olduğunu düşünmekteyim. Şimdi makyajımı çıkartacağım. Bugün 2 kere mısır yedim. Hem gitmeden önce yemiştik hem de filmde. Ya makyaj çıkarırken de tuhaf oluyorum. Filmde yedik. Yemin ederim içim dışım mısır. Başka pamuk. Pamuğum bitmiş. Agansu. Pamuğum bitmiş ya. Böyle daha iyi sanki. Çok parlıyor ışık. Yarın 10'da sporum var. O zaman 9'da bir diş randevusu var. Önce oraya gideceğiz. Sonra oradan spora geçeceğim. Pilates'e. İkinci haftam. 4 ay falan ara verdim herhalde ben. İlk hafta ikinci günü, ilk haftanın ikinci günü aşırı ama aşırı yoruldum. Vücudum çok acayip bir şey değil mi ya? O kadar spor yapıyorsunuz. Bıraktığınız anda 2 ay sonra tekrar vücut acı çekmeye başlıyor. Şunu kullanıyorum.
Cildim inanılmaz bir şekilde sivilce elverişli olduğu için ve yaklaşık 2 haftadır falan doktora gitmiştim. Bir sivilce söndürücü krem verdi. Geceleri yatmadan önce onu kullanıyorum. Ne kadar faydası var bilmiyorum açıkçası. Var mı yok mu onu da anlamadım. Yine tatlı sivilce gibi değil de bende komedon şeklinde sivilceler var. Sadece ilaç verdi. Bir ay sonra tekrar gel dedi. Herhalde bir faydası oluyordur. Bir faydası oluyordur. Önce dişlerimi fırçalamam gerekiyordu galiba ya. Neyse. Fark eder ki. Her şeye bu kadar dikkat edebileceğimi sanmıyorum. Dişim hala ağrıyor. Yani komedonları da şuradaki işte dışarı çıkıyorlar. Bunları haricinde garip bir şekilde cildim aydınlık. Yani kötü değil. Haftada 2 günde peeling yapıyorum. Tam olarak faydasını anlamam için herhalde onu da çünkü bir ay falan oldu herhalde başlayalı. Bir ay bile olmamıştır. Bir süre geçmesi gerekiyor. Bir tonikle yüzümü iyice sileyim. Makyaj kalıntısı var mı? Şu an yatmayacağım. O yüzden sivilce kremini sürmüyorum. Lip balmımı da sürdüm. Şimdi saçlarımı açacağım çünkü gerçekten sanırım kafam ağrımış. Telefonumu sabitlemeye çalışırken kazaya uğradık ve tepetaklak olduk. O yüzden şöyle çekeyim. Burada çok belli oluyor. Cildim şöyle gözüküyor. Çok ışık, güzel bir ışık. Benim ışıkla tipim değişiyor. Neyse. Bakımlarımı yaptım. Saçımı da söktüm. Böyle daha iyi sanki. Görüşürüz. Bugün bu kadardı. Hoşçakalın.